Senin e, özellikle şampiyonluk mücadelesi yapan takımlarla ilgili görüşlerini merak ediyoruz. E, Trabzonspor'dan başlayalım çünkü en tepede Trabzonspor var. Ama şöyle bir şey söylenebilir mi belki pas atmak açısından? Bıraktığımız gibi hiçbir takım olmayacak, olmayabilir. Sürprizler, çok daha farklı bir e, gidişatla karşı karşıya kalabiliriz. Malum durumdan dolayı.
İyi. Abi iyi ki iddia programı yapmıyoruz. Çünkü e, hepimiz <laughs> hepimiz ilk defa rastlıyoruz böyle bir şeye ve açıkçası tahmin yapmak çok zor. Hangi oyuncu daha iyi beslendi, uyudu, egzersizlerine dikkat etti, antrenmana başladıktan sonra bir problem yaşadı mı, yaşamadı mı? Hangi şehir pandemiyi daha az yaşıyor, daha rahat antrenmana gidiyor, geliyor. Bir sürü kriter var artık. Ve bu kriterleri biz ilk defa konuşuyoruz. Ama Trabzonspor benim favorimdi.
Aynen.
Hala favorim ama bu Şampiyonlar Ligi hani gidebilirse bunun aldıkları cezanın oradaki birçok oyuncuyu da yönetimi de kötü etkileyebileceğini düşünüyorum. Çünkü oyuncular işleri iyi gittiği zaman sezon sonu bilirler ki bu kontratlarına yansır. Ya kontratlarına yansır ya talepleri çok olur. Yani transfer talepleri çok fazla olur. E bununla alakalı lider oyuncularına da çok talep gelecek Trabzonspor'un. Bu talepleri karşılayacaklar mı? Bir yere mi gönderecekler oyuncularını? Yoksa bu oyuncuları tutabilmek için ekstra bir fedakarlık mı yapacaklar? E, bence yönetimin planları alt üst oldu şampiyon olsalar bile.
Evet.
Yönetilebilir bir durum mu bu sence?
Şimdi rakamları bilmiyorum Okay abi ama mesela Sosa'yı tutmak ister. Şu an Türkiye'nin en iyi orta saha oyuncusu. En azından bıraktığımız yerde en iyisiydi. E, Sosa'yı tutmak çok önemli. Genç oyuncunun gelişimine katkısından sana tek başına maç alışına kadar, işte maçın o püf noktasını duran toptan çözmesine kadar her alanda Sosa'nın parmağı var. Sosa'yı tutmak çok önemli. Ama üç milyon eurolar, dört milyon eurolar şampiyon olsan dahi Şampiyonlar Ligi geliri de gelmeyecekse Trabzonspor'u yorar mı yormaz mı? Onun cevabı Ahmet Ağaoğlu'nda.
<clears throat> Şunu merak ediyorum. Yani Sörloth Avrupa kupalarına gitmese bile Trabzonspor Avrupa'da piyasası olan bir isim. Ne yani koşmayacak mı diyenler var. Uğurcan yine özellikle Tottenham'la anlaşacak gibi duruyor. Keza o da artık ben bu topa uzanmayayım boş ver sakatlanırım da demeyecektir.
Tabii ki.
Nwakaeme'de ya kasmayayım. Sonuçta biz burada şampiyon oluruz. Şampiyonlar Ligi'ne gidemezsek Şampiyonlar Ligi'ne giden bir takıma gideriz diyeceklerdir. Ben pozitif etki yapacağını da, e, yani pozitif etki yapabileceğini düşünüyorum. Yani çok karamsar değilim. Haklı mıyım ya da hayal mi görüyorum?
Okay abi ne kaybetti Trabzonspor biliyor musun? Bu genç oyuncular mesela Tottenham'a gideceğinden bahsediyoruz Uğurcan'ın. Belki olacak, belki olmayacak. Atıyorum ona gidecekse Şampiyonlar Ligi e, serüvenini Trabzonspor'da geçirdikten sonra yirmiye gidebilirdi. İşte Abdülkadir Ömür için aynı şey geçerli olabilirdi. Trabzonspor genç oyuncularını parlatma şansını kaçırıyor eğer Şampiyonlar Ligi'ne gidemezse.
Yani çok daha fazla rakamlarla geri gelebilir.
Hmm.
Şampiyonlar Ligi'nde alacağı puan ya da puanlarla farklı gelirler elde edebilir. Futbolda büyük resme bakmazsan, eğer ekonomi kötüyse ancak gelen her teklifi işte Uğurcan üzerinden, Abdülkadir üzerinden değerlendirmek zorunda kalırsın. Ama bir parça güçlüysen, şampiyon olup direkt gidiyorsan Şampiyonlar Ligi'ne, o oyuncuları Şampiyonlar Ligi'nde oynatmak için bir sene daha beklemek lazım. Bu şansı kaçırabilirler. Yani bu da çok önemli. Bu arada hani Sivassporlu iki tane genç arkadaşımız Galatasaray'la anlaştığını belki dört aydır konuşuyoruz. E, Trabzonsporlu Novak'ın da Fenerbahçe'yle yani e, adının geçtiği bir dönem var.
Evet.
Abi oyuncu, profesyonel oyuncu sözleşmesi sezon sonu bitiyorsa artık altı ay kala yavaş yavaş kendisine talepkar olan kulüple görüşebilmeli. Bunun yanlış anlaşılacak hiçbir yanı yok.
Evet.
Oyuncuların niyetinden şüphe etmemek lazım diye düşünüyorum. Hani yöneticilerin de bu konuda üstüne düşen çok fazla şey var. Hani oyuncuları taraftarın önüne atmadan, yarın öbür gün aynı şekilde transfer yapacaklarını unutmadan biraz oyuncuları korumaları lazım.
Evet, herkes emeğini daha pahalıya satmak ister. Alıcı da mümkün mertebe o emeği daha ucuza çalıştırmak ister. Ee, onun için altı aylık bir pencerenin, e, faydalı olacağını düşünüyorsun ki, e, profesyonel dünyada gayet mantıklı bu. E, sadece onların iyi, iyi niyetli olduğuna kamuoyunun da inanması gerekiyor. Yani genel
Güzel örneği var Okay abi. E, Cenk Tosun Beşiktaş'ta Gaziantep, yani aylar önce anlaştı Beşiktaş'la.
Evet.
Gitti Gaziantep'i kümede bıraktı. Harika oynadı. Geldi Beşiktaş'a.
Evet.
Beşiktaş'ta da sabretti. Formayı aldı. yirmi beş milyon euro civarında bir para kazandırdı. Hani bugünün şartlarında korkunç bir rakam. Hoş, Beşiktaş'ın durumunu düzeltmedi görünen o ki. Ama <laughs> nihayetinde bir transfer başarısı.
Evet, sanıyorum bu aşamada, bu aşamada Trabzonspor'la ilgili, e, daha önce yaptığın açıklamaya göre bu açıklamanda bir, e, kastan dolayı bir çekince var.
Peki.
E, ligin ikinci sırasındaki takım, e, Başakşehir. Ne diyorsun?
Evet.
En, en büyük avantaj onların üzerinde olabilir mi? Hiçbir spekülasyona konu olmadılar.
Bu arada bu, Okay programı da getirdim bir yandan.
Kimse... Heh.
Ee, Göztepe deplasmanında başlıyor Trabzonspor ve on iki Haziran açılış karşılaşması Fenerbahçe'de Kayseri'yi ağırlayacak. Başakşehir cumartesi günü Alanya ile oynuyor. Önemli maç, zor maç. Güzel maçlar var aslında. Özlemişiz bir taraftan. Başakşehir'e devam ediyoruz. Evet.
Göztepe adına üzülüyorum çünkü açtıkları stadın içerisinde taraftar olmayınca e,
Evet.
Ne?
avantajı da gitti. Gerçi birçok kulübün gitti ama e, tabii ki Alanyaspor'un abi şöyle bir avantajı var Alanyaspor'un. Türkiye Kupası devam ettiği için ve iddialı oldukları için hani ipin ucunu salan futbolcular göremezsin orada. Ama hiç ligde hedefi kalmamış, düşmez, üst tarafta yer bulamaz takımların oyuncuları hani bitse de gitsek modunda, ben biliyorum.
Tabii.
Hepsi için aynı şey geçerli. Trabzonspor'daki meseleyi de çok kısa, kısa bir cümleyle son olarak söyleyeyim. Bir sonraki sezon için kendi takımından ümidin yoksa konsantrasyon kaybı yaşarsın.
Hmm.
Etkilenebilecekleri tek şey bu. Yani ben çok iyi biliyorum. Hani ben seneye burada yokum kardeşim, bana ne deyip sokmazsın topu ayağını. O yüzden Trabzonspor yönetiminin kadro şekillendirmesini, ki tüm lig için geçerli, şimdiden yapması gerektiğine inanıyorum ben.
Evet.
Evet, e, doğru bir şey bu. Bu da, e, çözülmesi zor bir problem değil mi? Yani bunun üzerine kafa patlatmak gerekiyor biraz. E, altyapı, giden gelen.
Mesela çok böyle astığım astık, kestiğim kestik tavır yöneticilerimizde çok var biliyorsun. Yani kaç teknik direktör değiştiğine bak.
Evet.
Yani benim dediğim olmaz, teknik direktörün dediğini olduğu zaman gönder teknik direktörü. Aynı tavrı oyuncu içinde zaman zaman sergiliyorlar. Ama öyle bir dönemden geçiyoruz ki ekonomik anlamda yarın öbür gün de kadro kalitesini düşürüyor onların bu kişisel egoları. O yüzden yöneticilik biraz esneklik, biraz yumuşak başlılık gerektirir. Hele şu dönemde.
E, şimdi gelelim Başakşehir'e. Başakşehir Alanya maçı var. E, Başakşehir Alanya ile başlıyor. Erman iki buçuk üst olur mu? Ne diyor? <laughs>
<laughs> Vallahi abi şöyle söyleyeyim. Ben çok gollü bir maç bekliyorum. Çünkü hani Alanyaspor'un <laughs> kaybedecek hiçbir şey yok Alanyaspor'un. Ve e, zaten ligimizin hem çok gol atan hem de kolay gol yiyen takımlarından bir tanesi. E, Başakşehir takımı da çok iyi hücum eden bir takım. Açıkçası dinlenmek, genelde son düzlüğü yönetemedikleri iki sezona göre acaba Başakşehir'e fayda sağlar mı sağlamaz mı onu göreceğiz. Ama lig bugün bitseydi hani Başakşehir'den minimum iki üç tane oyuncuyu sezonun on birine yazardım. Önce Visca'yı yazardım. E, dinlenmek onlara iyi geldi mi gelmedi mi onu göreceğiz. Dediğim gibi bir öngörü yapmak zor.
Ben hiçbir spekülasyona, yani ya oyuncusu gitti, geldi, karışmadılar. Taraftar baskısı yok. Zaten seyircisiz oynuyorlar. Bir Tahsin Hasoğlu var seyircileri. Ondan sonra. E, dolayısıyla onlar için hiçbir şey değişmedi. Eğer formlarını koruyorlarsa, e, Okan Buruk da yükselmekte olan bir teknik adam. Ben en büyük şansı onlara tanıyorum. Ben Başakşehir şampiyonluk yolunda kafası çok rahat, şartlardan etkilenmemiş bir takım gibi duruyor. Ve bence gerçekten kadroda çok iyi. Kaleden forvete kadar. O yüzden genişliği de.
Genişliği de iyi abi. Genişliği de çok iyi. Bu arada Türkiye'de çift santrafor oynamayı becerebilen ve doğru oyuncularla oynayabilen tek takım, tek şampiyonluk adayı. Yani bu da bir kriter olabilir şampiyonluk yarışında. Hani Demba Ba, Crivelli.
Nitekim bugünkü, bugünkü haberlerde şey, evet aynen o, o şekilde devam edeceği söylenmişti ama Trabzonspor için de ekleyecektim.
Daniel Aleksic.
Ekuban'la birlikte Sörloth'un sahada olacağı söyleniyor.
Abi Ekuban tam bir pivot santrafor değil yalnız.
Başakşehir dediğin gibi.
Mesela Ekuban santrafor arkası gezer ama Crivelli, Demba Ba.
Evet, yani daha önde diyelim. Evet.
Bunların ikisi de net pivot santraforlar.
Tam anlamıyla.
Böyle bir ikiliyle oynayıp gol atamadan maç bitirmesi zor Başakşehir'in.
Tabii.
Yani o yüzden de şöyle bir bakınca savunmaları da oturdu. Bence oyuncu kadrosu açısından en geniş ve dediğin gibi Okay abi en problemsiz takım Başakşehir ama ben iki sezon Başakşehir'e hep favori gösterdim. Dilim yandı. Daha da bir şey demem.
<laughs> Tabii belki Okan Buruk, Okan Buruk winner bir teknik direktör olabilir. Çünkü sonuçta Galatasaray'da ne krizler yaşadı dört yıllık futbolculuğu döneminde. Yani oradaki D N A'ları da onun işine yarar gibi gözüküyor. Ben de yani bu sefer onların daha sağlam ayaklarını yere basacağı kanaatindeyim. Ee, ya beğeniyorum hakikaten oyuncularını. Visca'sı, e, şey İrfan Kahveci'si, Crivelli'yi saydım. Daniel Aleksic var. E, Gulbrand, Gulbrandsen, Epureanu müthiş adam Epureanu.
Abi ben Epureanu'yu, Epureanu'yu mesela çok beğeniyorum. Çok oturaklı bir stoper gerçekten de. O iyileştikten sonra Başakşehir zaten tüm kulvarlarda yarışmacı olmaya başladı. Kolay gol yememeye başladı falan. Epureanu da çok önemli bir oyuncu. Hani e, tabirimden dolayı beni mazur görsünler eğer dinlerlerse. Adam olacak çocuk diye bir şey var. Ben Okan Hoca'yı Elazığ'da, Sergen Hoca'yı Gaziantep'te canlı maçlarını seyrederken yayıncı kuruluşta yaptıkları oyuncu değişiklikleri, oyuna anında müdahaleleri, bazen sahanın içerisinde oyuncuların yer değiştirmeleri falan iyi teknik direktör olacağım diye bas bas bağıran iki tane futbol adamı.
Hı hı.
Yani o yüzden de Okan Hoca mesela Galatasaraylı Okan değil mi? Olmaz mı Fenerbahçe'ye? Bir arada spekülasyonu yapıldı.
Olur.
Bence Türkiye'de her takımda olur. Olur ama o etiketi yedikten sonra